41.020 insanımız, vatandaşımız hayatını kaybetti. Şimdi bölgede yaralar sarılmaya çalışılıyor. İşte çadır kentler kuruluyor, konteynerler getirildi. Ama bir yandan da burada bir sağlık problemi, özellikle bölgede bulunan arkadaşlarımızdan hijyenle ilgili sıkıntılara dair çok haber alıyoruz. Uzun süre seyyar tuvaletlerden bahsetmiştik, tuvalet yokluğundan. Bir parça gelmiş ama hala yeterli değil. Küçük çocuklarda bitlenmeyle ilgili arkadaşlarımızdan haberler aldık. Şimdi bu hijyen ve sağlıkla ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir açıklaması var. Sayın Koca diyor ki 11 ilde salgın hastalık riski yok. Kahramanmaraş'ta bir su çiçeği vakası izlenmiş ama hemen kontrol altına alınmış. Osmaniye ve Adana'da rota ve adenovirüs diyorlar, bu ishal bağırsak enfeksiyonlarına neden olan. Bunlarla ilgili vakalar var ama salgın düzeyinde değil diyor Sağlık Bakanı. Bir izleyelim.
Şebeke hasarları ve kaynaktan meydana gelen olumsuzluklardan dolayı su kalitesinde uygunsuzluklar yaşanabilmektedir. Valilik ya da kaymakamlıkların musluk suyu içilebilir duyurusuna kadar içme ve diş fırçalama için ambalajlı sular tercih edilmeli, şebeke suyu temizlik vesaire için kullanılmalıdır. Bugüne kadar herhangi bir bulaşıcı hastalık salgını saptanmamıştır. Kahramanmaraş ilinde bir su çiçeği vakamız mevcut olup hasta izole edilmiştir. Temaslı takibi yapılmaktadır. Akut bağırsak enfeksiyonu olarak olgularda sayıca artış olmakla beraber salgın tespit edilmemiştir. Gaziantep ve Osmaniye'de rotavirüs enfeksiyonu, Adıyaman'da rotavirüs ve adenovirüs enfeksiyonu nedeniyle hastanede yatarak tedavi edilen az sayıda hastamız bulunmaktadır. Akut bağırsak enfeksiyonları açısından bir salgın durumu söz konusu değildir.